Kadınım ben. Ruhumda açan yaralar bedenimde olsaydı sarıp sarmalardım, iyileşirdi zamanla. Ruhum can çekişiyor, içten içe kanıyor. Acısı yüreğimi, beynimin derinliklerine işliyor.
Kaderin alın yazısı olarak değerlendirilmesi insana yaşamda neleri ıskalatır? Hiç düşündünüz mü?
Küllü iradene, bağımsız iradene.
İnsan kendi kaderini kendi mi yazar?
Rastlantılar mı hayat çizgisini belirler gibi soruları düşünmüşüzdür, öyle değil mi?
Ben hayatı doya doya yaşamak, hayal kurmak ve kurduğum hayalleri hayata geçirmek isterdim. Ama nereden bilebilirdim ki yaşam çizgimdeki rastlantıların hayatımı trajik bir sonla bitireceğini? Benim adımı çokça duydunuz. Herkesçe tanındım. Anneme de söylemiştim. Anne, bir gün beni tüm dünya tanıyacak diye. Ben Özgecan. Özel bir üniversitede psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Okula başlamamla annem de çalışma hayatına başladı. Eğitim hayatıma katkıda bulunmak için. Ben de yaz tatillerinde biraz olsun çalışarak aileme yük olmamaya gayret edecektim. Yaşam devam edecekti. Arkadaşlarımla buluşacaktım, sohbet edecektim, yemek yiyecektim.
11 Şubat 2015 günü okul çıkışı arkadaşlarıyla buluştu.
Telefonu bozuk olduğu için arkadaşının telefonundan ablasına mesaj yazdı.
Abla, anneme söyler misin akşam 8'de evde olurum. Beni merak etmesin.
Ailesiyle kurduğu son iletişim.
Arkadaşlarına son veda.
Mersin minibüsüne son biniş.
Yaşamın olağan akışında minibüse binenler, inenler, onları da son görüşüm. Artık araçta ben ve o kalmıştık. Dikiz aynasından hayatımı, hayallerimi dikizleyen bir çift gözün delici bakışları tedirgin olmama yetmişti. Bu da yetmezmiş gibi güzergahını değiştirmesi tedirginliğimi katlayarak arttırdı. Elim titreyerek çantamdaki biber gazında, dilimse sorularla kendimi korumaya çalışmıştım. Dikiz aynasından neden öyle bakıyor? Neden yolu değiştiriyor? Neden buradan gidiyor? Neden durdu? Ve artık bundan sonra demir çubukla dövülmemdeki ve bıçaklanmamdaki sesim duyulmadı. Ben kendi sesimde, kendi çığlıklarımda boğuldum. Peki siz neden benim sesimi, çığlıklarımı duymadınız? Araç benim kanım ve çığlıklarımla sıvanmıştı. Hayatım, hayallerim, geleceğim bir meleğin kanatlarında uçup gitmiş. Geriye kalan bedenim öylece Bir çöp kutusuna atılmıştı. Direnmedim sanmayın sakın, çok direndim. Hatta direndiğim için ilk ellerim kesilerek ayrıldı bedenimden. Hem de ben hayattayken. Çok canım yanıyordu, çok. Ben zaten o acıyla ölmüştüm. Ben minibüse binerken öldüm. Ben dikiz aynasından seyredilirken öldüm. Ben demir çubukla dövülürken, ben defalarca bıçaklanırken öldüm. Ben o soğuk nefesini ve pis ellerini bedenimde hissettiğim an öldüm. Ben o gün bir kez değil binlerce kez öldüm. Anne, hani söylemiştim ya sana, bir gün beni tüm dünya tanıyacak diye. Beni merak etme anne, kızın artık bir melek oldu. Adımın verildiği hatıra ormanının tomurcuklarından her yeni güne yeniden doğuyorum sanki. Ve biliyor musun anne? Ben artık hiç ölmüyorum. Çünkü ölüler ölmez. Ve artık hiç kimsenin hayatı, hayalleri, geleceği bir minibüsün içinde canice ellerinden alınmasın. Ben artık yokum. Özgecan yok.
Hayatımın 20'sinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan. Okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur masumum. Akşam eve gelmedim çünkü hayatta yoktum. Hayatta yoktum. Hayatta yoktum.